Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir lig serüvenine 5-6 günlük bir aranın ardından hoş geldiniz arkadaşlar. Ara vermek zorunda kaldım. 40 gün kesintisiz video attım kanala ve bunun da bir arası olmak zorundaydı. Artık mental olarak dinlendim. Moral motivasyon yerinde bir şekilde geldim sizlere. Bugün lig serüveni 8'i çekiyoruz abi. Mükemmel bir bölüm sizleri bekliyor. Bugün 4 adet maç yapacağız. Abi çayınızı kahvenizi alın. Bakın ben çayımı aldım. Oh mis gibi. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bugün kadroda bir değişikliğe gittik. Onu da göstereceğim sizlere. Tümünü gör dedik hemen. Burada Alanyaspor maçımız var. Deplasmana gideceğiz. Corendon Alanyaspor'la Alanya'da deplasmanda oynayacağız. Antalya'da. Daha sonrasında evimizde Gaziantep'le maçımız var. Konya'da büyük bir maç var Konyaspor deplasmanda ve tekrardan evimize gelip Kasımpaşa ile oynayacağız. Bu 4 maçta hedefimiz, tek parolamız tabii ki de galibiyet. Tabii ki de. Tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar oyun planına girelim. Değişikliklerimiz var. Skriniar'ı stoper hattını aldık. Milan Skriniar muazzam bir oyuncu. Muazzam bir oyuncu. 95 inanılmaz bir kart. Ardından 94 Djiku sağ beke geçti arkadaşlar. Stoperdeydi. Skriniar'ı oraya koydum. Djiku'yu oraya koydum. Çağlar Söyüncü'nün de 97'lik güzel bir kartı geldi. Onu da adaylı sözleşmeden aldım. Siz de alabilirsiniz. Kadromuz gayet güzel. Ben seviyorum. En-Nesyri'nin gücünü biraz artırdık. 92'ye 92. Şimdi maçımıza geçelim. Sizleri çok özledim. Bol bol konuşmak istiyorum. Maç içinde de sohbet edeceğiz inşallah. Bundan sonra tekrardan videoları aksatmamaya çalışacağız. Bir ay boyunca veya daha uzun bir süreçte her gün video gelmeye devam edecek. Ardından yine bu şekilde bir ara yapabilirim. Çünkü insan cidden yoruluyor. Yani sürekli çalışmaktan. Hani yıllık izin gibi düşünün. Şimdi Corendon Alanyaspor Fenerbahçe maçına doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Corendon Alanyaspor bizleri deplasmanda karşılıyor bugün. Kadromuz gayet güzel. Oyuncularımızın moral ve motivasyonu yerinde. Haydi çocuklar, başarılar diliyorum hepinize. Biraz güçlendirici bastık. Hafif bir güçlenmişler. Alanyaspor bu maça hazırlanmış. Onlar da ligde son sıralardalar. Biz de hedefimiz birincilik doğrultusunda emin adımlarla ilerliyoruz ama son haftalarda bir mağlubiyetler, beraberlikler, kötü gidişatlar yaşadık. Onun ardından bugün galibiyetle bölümü açmak istiyoruz. Haydi bakalım. Fidan Aliti, Ricard, Fatih Aksoy, Balukovic. Fidan Aliti'ye veriyor. Fidan Aliti. Ricard orta sahada. Ricard bir çalım denemesi geldi. Sofyan Amrabat aldı orada. Saint Maximin. Maximin şöyle kendi ekseni etrafında döndü. Maximin bir çalım istedi ama olmadı. Bu adam bazen çalımları iyi yapıyor. Bazen de bu şekilde kaptırıyor. Fred girdi araya. Fred'den bir ara pası En-Nesyri. En-nesyri geriye döndü. Djiku.
Džeko şöyle bir bekledi. Fred'e verdi havadan. Fred En-Nesyri'ye doğru geçmedi Fidan Aliti. Džeko En-nesyri. En-nesyri döndü. En-Nesyri'den Džeko'ya doğru džeko bekledi. Edin džeko vuruyor kaleci. Edin Džeko'nun şutunda Alanyaspor kalecisi gole geçit vermiyor. En-Nesyri'nin pası Edin džeko oradan gördü köşeyi. Güzel gördü ama atamadı. Arkadaşlar yorumlarınızda destek olursanız bakın bayağıdır beğeni atmıyorsunuz. Beğeni tuşuna basın abi. 5 gündür eliniz ısınmıştır. Sofyan Amrabat içeriye bir orta. En-nesyri! Yosef En-nesyri! Kornerden gelen topa kafasıyla karşılık veriyor. Kafa toplarının piri Yosef En-nesyri. Golü buluyoruz. Fenerbahçe 20. dakikada Corendon Alanyaspor deplasmanında En-Nesyri'nin kafasıyla golü bulup 1-0 öne geçiyor. İşte böyle geldi atak. Yosef En-nesyri zıpladı. Kafayı vurdu. Top Alanyaspor ağlarında. Sofyan Amrabat'tan çok güzel bir orta. Yosef En-nesyri aynı güzellikte çok güzel bir kafa golü. Tebrikler. Haydi bakalım tekrardan maç başlıyor. Bu golü bekliyorduk. Golü kokladık açıkçası. Yusuf. Džeko aldı. Sofyan Amrabat. Dur abi. Duran top kim kullanabiliyor başka? İyi kullanan var mı? Kimse de yok. Oo, Tadic. Tadic iyi kullanıyormuş abi. Tadic'le vuralım buradan. Golü takalım. Dušan Tadic. Tadic kaleye baktı. Dakika 34. Dušan Tadic. Falsolu güzel bir top geldi. Dušan Tadic kaleci son anda kurtardı. Çok güzel bir frikik geldi Fenerbahçe. Gole tekrardan yaklaştı. Džeko. Džeko. Džeko yaşlı dede, yaşlı kurt sıyrılamıyor. Augusto. Augusto'dan bir çalım. Maximin. Maximin girdi araya. Saint Maximin koşuyor ama Nuno Lima ondan önce müdahale etti. Yusuf Karagöz. Başlıyor. En-nesyri kafayla indirdi. Edin džeko. Fred'i gördü. Fred. Fred'den havadan bir top En-Nesyri'ye doğru. Kafayla bir müdahale geldi. Kornere çıkmadan önce Florent'ten müdahale geldi. Efecan Karaca kafayla indirdi. Ricard. Fidan Aliti. Alit. Uf. Adam öldürdük abi. Hocam pardon ya, yanlışlıkla girdim vallahi. <laughs> Yapmayacaktım hocam. Abi adamı vallahi öldürdük ya. Bakın Fidan Aliti böyle tepe taklak geliyor. Fidan Aliti yerde, hakem Sofyan Amrabat'a sarı kartını gösteriyor.
Bulutan Bulut. Bulutan Bulut ne ya? O nasıl isim abi? Soyadı ismiyle uyumlu olsun diye Bulutan Bulut mu koydunuz? Ah ya! Golü yiyoruz abi. Livakovic kapattığı köşeden yiyor. Olacak iş değil. Ya şu dakikada gol mü yenir ya? Uijoa attı. Huang Uijoa Squid Game golü atıyor. 1-1. Dakika 80 Alanyaspor beraberliği yakalıyor. Burada bir hata geldi. Alamadık da defansın arkasına sızdı. Squid Game golünü attı. Alanyaspor durumu 1-1'lik eşitliğe getiriyor. Arkadaşlar şöyle takımın şeyini, dizilimini full ileriye çıkartalım. Bir de değişiklik hakkımız varsa onu da kullanalım hemen. Şuradan Skriniar'ı oyun dışı bırakıyorum. Oğuz girecek abi. Oğuz'u alacağız. Szymański ile Fred'in yerine oyuna dahil eden isim oluyoruz. Haydi bakalım Fenerbahçe. Haydi çocuklar. Takım full hücum. Oğuz Aydın, En-nesyri. En-nesyri şöyle bir baktı. En-nesyri sürüyor. Kendi gidiyor. Oğuz Aydın'a bir pas. Oğuz Aydın. Oğuz'dan araya En-Nesyri'ye doğru offside'da. En-nesyri offside'da. Ne yazık ki çok koştum be. Bir adım geride olsam var ya çok güzel bir gol şansı olabilirdi. Yosef En-nesyri. Kaleci Yusuf Karagöz. Yusuf bakalım nasıl kullanacak. Yusuf ileriye doğru oynadı. Dušan Tadic. Bekletmeden bir atak olmadı. Bulutan alırız onu. Haydi çocuklar. Oosterwolde, Florent. Florent geriye döndü. Kalecisine Yusuf. Baskımız var, alamadık. Fidan Aliti. Paslaşıyorlar abi. Paslaşıyorlar, dikkat edelim. Džeko. Berat. Berat verdi pasını Çağlar. Girelim araya. Džeko. Džeko Yusuf. Yusuf. Aman aman uzaklaştıralım. Szymański kafayla Ricard'da kaldı. Oosterwolde, Bera. Oosterwolde, Maximin ileriye vurdu ve 1-1 bitti arkadaşlar. İstediğimiz sonucu elde edemiyoruz. Takım biraz olsun üzgün tabii ki de. Yani bu maçta mutlak galibiyet çıktığımız bir yolda beraberlik bizim için üzücü oldu. Sağlık olsun, sıkmayalım canımızı. İyi oynadık, mücadele ettik. Son dakikalarda da gole çok yaklaştık ama ne yazık ki golü bulan taraf olamadık. Bakalım Galatasaray da berabere kalmış ama Beşiktaş galip gelen taraf olmuş. Maalesef ki Trabzonspor da yenmiş. Galatasaray 41 puanda. Bizim puanımız da 25 şu anda. 16 puanlık fark hala korunuyor. Şu an 9. sıradayız, cidden kötü bir konumdayız ama bunu da aşacağımızı düşünüyorum. Gaziantepspor'la bugün evimizde oynayacağız. Haydi bakalım Fenerbahçe. Haydi En-nesyri. Haydi Edin Džeko. Sizlere güveniyoruz çocuklar. Bugün bir değişiklik yapıyoruz. Oğuz Aydın'ı Maximin'in yerine oyuna dahil ediyoruz. Rotasyona gittik. Teknik adamdan bir rotasyon. İşte mükemmel bir maç, mükemmel bir atmosfer. Kendi evimizdeyiz, yuvamızdayız. 47.252 seyirci bugün stadyumda yerini aldı. Gaziantepsporlu taraftarlar da takımını yalnız bırakmadı. İşte oyuncularımız sahaya bu şekilde çıkıyorlar. Mükemmel bir kadro, harika bir kaliteye sahibiz.
Birinci ligden 16 puan uzağız ama daha ligin bitimine 19 maç var. Az önce 20 taneydi, onu videoya girmeden önce saymıştım. 19 maç arkadaşlar, neredeyse nereden bakarsanız 57 puanlık daha inanılmaz bir serüven önümüzde. Bu 16 puan her türlü kapanır. Hedef galibiyet. Bakın yenilmeyelim. Tamam, beraberlik de olabilir en kötü ama şu anda galip gelmek istiyoruz. Edin džeko başladı. Hakem düdüğünü çaldı. Oosterwolde ileriye Amrabat. Amrabat, Fred, Oğuz Aydın gelmedi. Ndiaye. Orescu'dan Kozlowski, Skriniar, Boateng. Skriniar gir araya. Okereke golü buluyorlar 6. dakikada. Okereke, offside yok mu? Offside. Offside var hocam. Bir adım önde. Akıllı offside sisteminden gelen müdahaleyle hakem offside düdüğünü çalıyor. Yan hakeme de baktık. Nereye atabiliriz abi? Şöyle oynayalım hemen. Çağlar. Lan oğlum ne yaptınız? Kendi kendime yaptım ya. Şaka gibi abi. Çağlar, Çağlar uyuyor musun be mübarek be? Livakovic sana pas atıyor Çağlar. Sen geriye gidiyorsun ya. Abi ben böyle bir futbolcu görmedim ya. Vallahi billahi adamlara golü hediye ettik ya. Adamlara golü hediye ettik 7. dakikada. Oosterwolde. Verdik şimdi pasımızı. Olmadı. Yosef En-Nesyri koşuyor. Alamadık. Fred. Fred Çakmaktaş müdahale edemiyor. Okereke. Okereke sırtını rakibine verdi. Djiku, Mustafa Eskilaç. Djiku aldı. Djiku verdi pasını. Edin džeko arayı gördü. En-nesyri. Yosef En-nesyri. Oğuz Aydın'a. Oğuz Aydın geliyor. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın sürdü. Baktı dışarıda Amrabat'a atacaktım ama o en geriye dönmek istedi. Skriniar'a yanlış bir hamle geldi. Okereke, Boateng, Oğuz Aydın girdi araya. Aydın, Oğuz Aydın havadan bir pas. Edin džeko harika bir top. Edin džeko araya. En-nesyri. Nereye attın En-nesyri? Nereye attın En-nesyri? 31. dakikada. Mutlak gol pozisyonunu En-nesyri ile harcıyoruz. Bruno Viana ileriye doğru Oğuz Aydın'ın baskısı var. Dušan Tadić girdik araya. Dušan Tadić Oğuz Aydın'a doğru. Aman hocam, Tadić'e bir faul var gibi ya. Mustafa'dan pas. Sofyan Amrabat araya girmek istedi, giremedi. Mustafa Eskilaç. Mustafa içeriye doğru kat etti. Mustafa'nın pası Çağlar, Livakovic kafasına çarptı, gol girdi. Ebe defans. Ebe defans, sen neredesin kardeşim? Boateng attı, Emmanuel Boateng. Gara olan böyle seviniyor.
Abi Mustafa burada müdahale ettik. Livakovic çıkardı. Tekrar gelin Livakovic'e çarptı, gol girdi ya. Böyle bir şans yok. Ya şu Fenerbahçe'nin şanssızlığı nereden geliyor abi? Şu anda sanırım lig serüvenlerinde en kötü Fenerbahçe ile ilerliyoruz. Sofyan Amrabat, Oğuz Aydın. Pas geldi Oosterwolde. Oosterwolde döndü. Çağlar havadan oynadı. Oğuz Aydın'a doğru. Oğuz Aydın kanattan geliyor. Oğuz Aydın bekledi. Oğuz Aydın'dan pas Amrabat'a. Amrabat tekrar Oğuz Aydın'ı görecekti ama En-nesyri ben araya kaçıyorum, bana at dedi. Taç atışı. 42. dakikada Oğuz Aydın aldı topu. Baktı takım arkadaşlarına. Şimdi Fred. Fred'den bir orta. En-Nesyri'ye gelmedi. Oğuz Aydın baktı. Oğuz Aydın vurdu kaleciyi. Dušan Tadic'in önünde kalmadı. Djiku. Djiku araya oynadı Fred. Alamadık. Şimdi tekrardan Djiku girdi araya. Alırız onu. Haydi Sofyan Amrabat. Oosterwolde, Kozlowski. Oosterwolde, Sorescu. Kozlowski araya girdik. Müdahalemiz var. Hakem ilk yarıyı bitirdi. En-nesyri. Yosef En-nesyri. Oğuz Aydın. Edin Džeko. Şimdi Oosterwolde'yi gördü. Oosterwolde içeriye doğru sokuluyor. Oosterwolde. Arda araya girdi. Oosterwolde atamıyor. Arda'nın müdahalesi. Köşe vuruşu. Sofyan Amrabat. Duran top dedik. Tren dedik. Geçin abi içeriye. Şöyle bir orta geldi. Biraz havadan oldu. Olur mu? Olmadı. Okereke. Çağlar girdi orada araya. Çağlar. Çağlar'ın pası Oosterwolde. Oosterwolde'den bir çalım geldi. Şimdi gidiyor. Oosterwolde bırakmadı. Çekti geriye. Taç atışı bizim. Oosterwolde. Şöyle bir baktı. Oğuz Aydın ben buradayım dedi. Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz döndü geriye. Fred'den bir orta rakibe çarptı. Oosterwolde verdi araya, şimdi tekrardan geçmedi. Aslında Fred'e demiştim ama gelmedi Fred'e. Fred'den önce müdahale. Edin Džeko, Bruno Viana, Edin Džeko olmadı. Doybin. Doybin'den pas. Mustafa Eskilaç. Djiku koşuyor. Djiku Mustafa'dan aldı. Şimdi Djiku. Alexander Djiku. Araya oynadı Fred. Fred şimdi tekrardan döndü. Tekrardan Fred'e doğru ama orada bir faul vardı. Hakem görmedi. Görmedi hoca, görmedi. Djiku. Muhammed. Muhammed girdik araya ama hakem maçı bitiriyor. 2-0 mağlup oluyoruz. Galatasaray Eyüpspor'la 3-3 berabere kalmış. Beşiktaş 5 tane sallamış arkadaşlar. Yani adamlar kaldığı yerden devam ediyor. Antalyaspor'a bak abi, 40 puana gelmiş adamlar. Trabzon, Beşiktaş, Antalyaspor şampiyonluğu zorluyor. Biz de şu an 9. 125 puanda kaldık ne yazık ki. 15-17 puana çıktı fark. Konyaspor'la oynuyoruz. Konya'dayız. Konya Arena, bakalım ne yapacağız? Bugün yağmurlu bir hava var Konya'da. Zemin kaygan. Zor bir zeminde oynayacağız ama bugün başarmak istiyoruz. Galip gelen taraf olmak istiyoruz. Yeter. Yeter artık şu galibiyete hasret kaldık ya. Şu galibiyete hasret kaldık. Galibiyet orucumuz devam ediyor. Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar, Galatasaray Galatasaray mı? Fenerbahçe abi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Talha Çankaya. Bir an ağzım Galatasaray'a gitti abi. Galatasaray Beşiktaş Lig serüveninde yaptık ya. Blakus Kramer. Konyaspor ilk dakikadan yüklenmek istiyor. Kapalı bir hava var bugün Konya'da. Kramer, Daniel Aleksic. Aleksic uzaktan Livakovic. Konyaspor etkili geldi. İlk dakikalarda Konyaspor'un hata. Aman dikkat edelim. Hocam faulü ne zaman veriyorsun? 2 dakika geçti aradan faul çalıyorsun be hocam be. Yazıklar olsun ya. Yapı var yapı. Sofyan Amrabat. Fred havadan oynadı. Cik oha rovanşatayla uzaklaştırdı adam. Bismillahirrahmanirrahim. Neler yapıyorsun sen? Jevtovic. Bazoer. Fred aldık şimdi. Fred baktı kaleye buradan. Kaleci Slavik için rahat bir top. Biri beklediği En-Nesyri'den Maximin'e doğru. Saint Maximin. Maximin harika bir çalım. Geçti. Maximin baktı dışarıda. Çok güzel geldi çalımlarla. Saint Maximin ama top dışarıda. Jakub Slovik ileriye doğru degajladı topu. Çağlar. Çağlar orada araya girdi ama vuramadı. Oğulcan Ülgün. Oğulcan, Dušan Tadić, Yusuf Erdoğan. Yusuf. Djiku. Savunmaya yardıma bekliyoruz takım arkadaşlarımızı. Djiku'dan müdahale. Fred koşuyor. Alamadık. Fred yattı. Yusuf Erdoğan. Of. Gol zannettim. Cidden Konyaspor'un etkili geldiği nadir dakikalardan biri daha. Böyle dışarı çıkıyor top. Gol zannetmiştim. Konyaspor ikinci kez tehlikeli geliyor. Boranziovic. En-nesyri mükemmel koydu ayağını. En-nesyri. En-Nesyri'den pas Maximin. Maximin En-Nesyri'nin kaçmasını bekledi. En-nesyri kaçtı araya. En-nesyri tekrar Maximin'e doğru. Edin džeko içeride top bekliyor. Edin džeko! Edin džeko! Harika bir gol atıyor kafayla. Edin džeko! Bugün forvetlerimiz kafalarını konuşturuyor. Yağmur da böyle yağıyor. İnanılmaz bir yağmur altında. Mücadele dolu bir maç. 58. dakika. Edin džeko dede. Dede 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 dede. Abi mükemmel bir orta Edin džeko, sen ne yaptın öyle? Slovik Pink'te kaldı, Pink'te. Sonradan atladı. Mükemmel bir orta. Saint Maximin, Edin džeko. Harika bir kafa golü. Konya'da 1-0 öndeyiz. İşte bu çocuklar, beklediğimiz buydu. Edin džeko. Tunahan vermiyor topu. Blas Kramer. Kramer'den içeriye. Djiku. Djiku. Çok güzel müdahale. Oğulcan Ülgün. Oosterwolde. Şimdi Oğulcan. Oğulcan araya. Tunahan Taşçı. Livakovic. Daniel Aleksic. Konyaspor yükleniyor. Orta geldi. Aman dikkat edelim. Livakovic Çağlar uzaklaştırdı. Konyaspor etkili geliyor. Konyaspor gole çok yaklaştı. Fenerbahçeli taraftarlar ve oyuncular rahat bir oh çekiyor.
Maximin döndü. Yosef En-Nesyri abi, inanılmaz heyecan yaptım. Konyaspor tekrardan geliyor. Bazoer. Bazoer'den önce girdik araya. Verdik pası En-nesyri. En-nesyri bekledi. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat. Amrabat'tan pas Oosterwolde'ye. Ondan Maximin'e doğru. Maximin ileriye En-nesyri. En-nesyri alamadı. Daniel Aleksic. Oosterwolde Tunahan. Araya girelim dedik, giremedik. Oosterwolde, Nikola. Nikola bekledi. Nikola pas hatası geldi. En-nesyri bekletmeden Maximin'e doğru. Maximin çekti. Maximin rakiplerini geçemiyor. Edin Džeko, Jakub Slovic, Alexander Djiku. Djiku ileriye oynadı. 1-0 yeniyoruz Konya'da. İnanılmaz mücadele dolu bir maç ve galip gelen taraf biz oluyoruz. Konyaspor'u 1-0 yenerek galip geliyoruz. Galibiyet hasretimize son verdik. Konyasporlu ve Fenerbahçeli oyuncular birbirlerini böyle tebrik ettiler. Tebrikler çocuklar, tebrikler. İşte takım ruhu, işte bu. Umarım Galatasaray, Antalyaspor, Trabzonspor ve Beşiktaş yenilmiştir. <laughs> Ne çok isteğimiz var değil mi? İleri diyoruz hemen bakalım. Galatasaray ne yazık ki yenmiş, Trabzon'da yenmiş, Antalya'da yenmiş, Beşiktaş bay çekmiş. Abi herkes yenerse biz nasıl yukarılara çıkacağız abi? 28 puanımız var. Galatasaray 45, Antalya 43, Trabzon 42, Beşiktaş 36 puanda. Rakip Kasımpaşa, evimizdeyiz. Tekrardan evimize dönüyoruz. Güzel bir havayla bugün mücadele edeceğiz. Yani rüzgarın hızını da arkamıza aldıktan sonra bizim önümüzde duracak kimse yok diye düşünüyorum. Artık galip geldik ve bu seriyi bozmak istemiyoruz. Galibiyet serisi 1 diyoruz, bu maçta yeniyoruz, 2 diyoruz ve ligin sonuna kadar mağlup olmuyoruz ya da berabere kalmıyoruz. Edin Džeko ile başladık. Haydi bakalım çocuklar, galibiyeti devam ettirelim. Oosterwolde, Çağlar Söyüncü. Yani biz sürekli galip gelmeliyiz ki rakiplerimizin puan kaybını öyle bekleyelim. Maximin. En-Nesyri, En-Nesyri'den pas Sofyan Amrabat, Amrabat tekrardan döndü. Maximin, Maximin araya doğru, Amrabat içeriye doğru, Amrabat'tan orta geldi. Arkada En-nesyri vurdu, kaleciden sekti. Top ağlara gitti. Yosef En-nesyri. Golle açıyoruz perdeyi. 5. dakika. Yosef En-Nesyri'nin kafası yine kafasını konuşturdu. Orta geldi. Çok güzel bir kafa golü. Kaleciye çarpan top, top ağlara gidiyor. 1-0 öndeyiz. Kendi evimizde, İstanbul'da, Kadıköy'de. Orta Sofyan Amrabat, arka direkte En-nesyri bomboş. Top direkten sekti. Kaleciden dönen top filelere gidiyor. Kasımpaşalı taraftarlar da bir yandan üzgünlüklerini böyle yaşıyorlar. İşte Amrabat orta bomboş, Yosef En-nesyri. İnanılmaz bir adam, kafa toplarının piri.
Kasımpaşalı oyuncular maça şimdi tekrardan başlıyorlar. Erken gelen gol umarım bizi rehavete kaptırmaz. Djiku araya girdi. Araya şimdi tekrardan Edin džeko. Edin džeko bekledi kanatta. Dušan Tadic. Dušan Tadic Edin Džeko'ya doğru geçmedi. Džeko araya oynar, o araya oynar. Ben Yones. Ben Yones etkili geliyor şimdi Kasımpaşa. Livakovic. Livakovic kurtarıyor. Kapattığı açıdan geldi şut. Livakovic çok güzel bir kurtarış yapıyor. Tebrikler Liva. Kasımpaşa gole çok yaklaştı. Dakika 15. Cafu içeriye baktı. Şimdi içeriye tuttuk. Livakovic için kolay bir top. Kanat bomboş. Dikkat edelim. Ben Ones. Ben Ones geliyor kanattan. Ben Ones. Djiku. Kapatalım açısını. Djiku. Hajradinovic. Hajradinovic. Aman dikkat edelim. Kaleci Livakovic'te kaldı. Evet. Djiku. Ben Ones. Araya doğru Djiku. Kaleci Livakovic. Dikkatli olalım. Soğukkanlı olalım. En-nesyri. Şimdi Maximin. Maximin'den araya doğru. Offside vardı aslında ama rakipte kalınca hakem avantaja bıraktı. Cafu. Cafu'dan pas Amrabat. Aytaç Kara tek top. Oosterwolde geçit vermiyor. Oosterwolde verdik şimdi. Ani atak şansı. En-nesyri gördü. Oosterwolde'yi. Oosterwolde içeriye doğru. Džeko vurdu kaleciyi. Orada bir anda kala kaldım ya. Džeko ne yaptın džeko? Golü bulamıyoruz. İkinci gol için yaklaştık. İkinci yarının son dakikalarında. İkinci yarı başlayacak. Pardon, az önce ikinci yarı dedim. İlk yarının. Aytaç Kara. Aytaç. Aytaç'tan pas. Benones. Skriniar. Milot Skriniar. Edin džeko. Abi çok açtın önünden. Amrabat. Faul var gibi ama hakem avantaja bıraktı. Oosterwolde geriye döndü. Çağlar. Fall. Mamadou Fall gördü Claudio Winck. Çağlar. Claudio Winck içeriye baktı. Claudio Winck. Livakovic, uzaklaştıralım onu. Djiku, en-nesyri kafayla indirdi. Mamadou Fall Kasımpaşa'da kaldı yine. Kasımpaşa yükleniyor. Claudio Winck aldık. Oosterwolde ile atağa çıkıyoruz. Oosterwolde araya geçmedi. Geçmedi. Hajradinovic kanattan çıkmaya çalışıyorlar. Maximin'in müdahalesi yetersiz kaldı. Edin džeko araya girdi. Edin džeko verdi şimdi. Fred. Fred'den Dušan Tadić'e doğru. Dušan Tadić. Dušan Tadić'ten önce Kevin Rodriguez kornere vuruyor. Hiç riske girmedi. Kornere attı. Dušan Tadić'le gole yaklaşacaktık ama Kasımpaşa savunması araya girdi. Bir değişiklik yapalım biz de hemen şöyle. Oğuz Aydın'ı Maximin'in yerine oyuna dahil ediyoruz. Szymański'yi alıyoruz ve Kostic'i de sağ kanata aldık Kostić. Cenk Tosun'u da Edin Dzeko yerine aldık. Hadi bakalım. Orta şansı, köşe vuruşu bizim. Sofyan Amrabat arkadaşlarının dizilimine baktı. Depar dedik. Şöyle içeriye doğru, arka direğe doğru bir orta yaptık. Şimdi geliyor Filip Kostić. Vuramadık. Top tekrar bizde kalır mı? Szymański. Szymański buradan kaleye baktı. Szymański! Top az farkla dışarıda.
Dakika 85. En-nesyri, Gianniotis. Patikovski. Defansa çektik takımı. Szymanski kalecisine döndü. Gianniotis. Gianniotis'ten ileriye doğru. Alırız onu. Dušan Tadic. Tadic. Kaleci Gianniotis'e döndüler tekrardan. Sanki galip gelen taraf onlar gibi oynuyorlar şu anda. Patiovski. Kaleciye döndüler yine 90+2. Böyle böyle zaman ölüyor. Çok güzel. Rakibin açısını öyle bir kapatıyoruz ki adamlar ileriye çıkamıyorlar. Alırız onu. Şimdi En-nesyri. En-nesyri. Verdik araya, en-nesyri geçmedi. Hakem maçı bitiriyor. 1-0 yine Kasımpaşa deplasmanında. 1-0 oluyor. Bizim oluyor. Tebrikler çocuklar. Yosef En-nesyri. Tek golümüzü kaydeden isim. İşte bu. Mükemmel bir maçı daha geride bırakıyoruz. 2'de 2 galibiyet serimiz. İnşallah önümüzdeki takımlar yenilmiştir arkadaşlar. Artık yeter. Yenilin artık. Siz de bir yenilin kardeşim. Siz de bir yenilin. İlerliyoruz abi. Hemen merakla bekliyorum. Bakalım Antalya yenmiş ya. Yuh ya. Başakşehir de yenmiş. Trabzon yenilmiş. O gayet iyi oldu. Beşiktaş yenmiş. Galatasaray puan kaybı yaşamış. Çok güzel. Galatasaray 46 puanda. Bizim puanımız 31 puan. Şu anda 15 puanlık bir fark var. Antalya 46. O da Antalya da Galatasaray'la aynı puanda. Trabzon 42, Beşiktaş 39-35. Şu anda 7.yiz 31 puanla. Aslında hiç fena değil. Daha önümüzde kaç maç var demiştik. 16 maç civarı bir maç kaldı sanırım. Evet arkadaşlar, bugün 4 adet maç yaptık dediğim gibi. En son Kasımpaşa maçı 1-0, Konyaspor maçı 1-0. Daha sonrasında Gaziantep ne yazık ki bizi 2-0 mağlup etti. Alanyaspor'la da 1-1 berabere kaldık. Fena değil yani, kötünün kötüsü gibi. <laughs> Gol krallığına bakıyoruz. En-nesyri 12 gol ama Adolfo Gaich birinciymiş. Asiste de Yosef En-nesyri var yine. En-nesyri neler yapıyorsun? Galatasaray'ın 15 puan gerisindeyiz. Antalyaspor'da aynı 15 puan, onun da gerisindeyiz. Bakalım liderlik yarışı ne olacak? Kızışmaya devam ediyor. Biz de gerilerden geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Bay bay efendim.